Vur.
Restore silin beyler.
Vur.
Bizde.
Vur vur. Feleğe bakın. Feleğe bakın.
Drop.
Feleğe kutuda bak.
Bakacağım, ben bakacağım.
Bizdedir. Yüzde yüz bizdedir bak. Kutu alınmadı daha.
Bizde ananı
Bizde bizde.
İran
Çok iyi.
Adam.
Var ya.
Adamsınız oğlum siz.
Ananı sikeyim.
Siz adamsınız oğlum siz.
Topla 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 topla. Topla topla seri topla seri topla.
Dıke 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 kafanda dıke dıke dıke.
Sağına hazır ol. Bak Gurucun altına, Gurucun altına yetmişlerle iki. Devam et yetmişlerle bir. yetmiş altmış hazır. Vur. Gurucun altına vur.
Ananı sikim ne gaza geldim. Vur.
Vur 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 vur.
Kafana geldi bastım on k kaç.
Sonuna kadar vur. Açıl amına koyayım.
Oğlum bu ne?
Yürü benimle şimdi bak solda kapışıyorlar. Seri yürü. Seri yürü en sağına iki. Sağına bir hazır. Vur sağına. Tek atmış. Sağlı tek atmış vur. Çık geriye şimdi. Çık geri çık geri çık geri. Çiftle. Çiftle çiftle arkana iki bir hazır. İndir. Seri vur arkana. Her şeyini vur. Her şeyini vur. Hepsi öldü. Oturdular oturdular oturdular. Seri vur seri vur seri vur. Kalk orada seri vur. Çift kırk beş at. Çift kırk beş at. Çift kırk beş at. Anam yol oldu burası. Gel geri. Gel geri. Gel geri. Kal al kal al. Gerilere komple kal al. Komple.
İşlerine. İndir çift yetmiş kırk beşine kadar indir.
Restore.
İndir indir öldüler. İndir indir. Ana koyayım ya.
Sola topluyor.
En sola yürü evet tut Witch'i en önde. Cüce mece yürü.
Yürü yürü yürü. Tam tam yürü mece yürü hazır. Şimdi yedi vur. Bir.
Tekle çift skill. Ölsün bak tekle kürünü aldırma tekle. Hadi L R kırk beşler uzat. Vur. Devam et. Uzat altmışını sağ tepeye indir. yetmişini vurma. Yaklaş saf atarak. Yaklaş saf atarak yürü yetmişler ikiye. yetmişler bir. Tamam öldüler.
Kralın itemleri full üç ya.
Bunlar bizden kanka, korusunlar.
Şimdi tekrar söylüyorum. Bak kuralı okuyorum. İlhan, avucuna kalp çiziyorsun. İçinden de ok geçiriyorsun. Bir tarafına Abaysken, bir tarafına da gold bar yazıyorsun. Daha sonra ayağa kalkıp on kere etrafında döndükten sonra gözlerini yirmi kere kırpıyorsun. İlk kırdığından gold bar alma şansın yüzde doksan dokuz. Dene ve gör. Anan ölsün moruk. Döneceğim amına koyayım. bir on. Şimdi oturdum, şimdi yirmi kere de gözlerimi kırpacağım. Amına kodumun yerinde. Tamam mı? Böyle alnımın ortasına da bunu koyacağım. İnanıyorum moruk.
Aferin amına.
Önüne. yetmişler yürü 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 iki. Bizi görmüyor herhalde şu anda.
Gör, gör.
Bak dönbas yapacaklar Mali yeme.
yetmişler iki bir vur.
Aldım o.
Debeli.
Attım kürünü.
Bak düşebilirler, süpere düşebilirler. Düştüler mi? Çok güzel lan.
Bir şey söyleyeyim mi kanka?
Bir süpere düştü.
Cemre, Cemre. Kanka bizim şey parası gitti ya küçük bir.
İç çakal. Tepeye gel, tepeye gel, Z gel. Sağ tepem var herhalde. Sağlı çık gel bakalım bir. Önüm var aynen yürü.
Gel gel gel.
Yürü.
Ah. Of T S bozuldu ya. X P attım sandım. Ananı arvadını sikeyim. Ay aynı efekt, aynı aynı animasyon. Psikolojim bozuldu ya gerçekten. Gerçekten benim psikolojim bozuldu ya X P atmaktan, şey yapmaktan. Kim aldırdı lan bana rap?
Ben beş dakikaya çıkacağım ya.
Ben chips. <laughs> Yani yayın aç, yayın aç dediniz, açtık amına koyayım.
Buralar zaten karışıyor.
Kim? Hoş geldiniz. Sultan Süleyman mı? Sultan Süleyman mı? Sultan Süleyman abi, ben o Muhteşem Yüzyıl'ı izledim. Yani adam neler neler yapmış. Ve Netflix'te yeni bir şey var bak. Ne kadar doğru bilmiyorum. Şey Fatih Sultan Mehmet'i anlatıyor. İstanbul'un fethini. İstanbul, Conqueror of Istanbul. Onu da izledim ilk sezonunu. Çok güzeldi bence yani. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. İstanbul'un fethisi, evet fetiş değil mi? Ananı sikeyim. Fetiş pornodaki şeydi lan. Fethi Fethi. Fetiş ne amına koyayım ya. <laughs> Abi arada böyle şeyler olur, kusura bakmayın. <laughs>
Ya Asas'la, Asas'la adamlara yetişemiyorum. Deli oluyorum ya. Kaç lan, kaç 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 kaç. Klan başkanı alacağım. Kaç lan bir can potu. Oğlum bekleyin, hepinizi keseceğim. Şimdi bir tur şunların içine gireyim. Geri buna koşayım. C P'm geliyor. Gel lan buraya.
Kaç kaç kaç. Şimdi o asası da keseceğim. Gel buraya asas. Lan lan sıkıştım lan. Tamam bunu da kestik güzel. Lan başkanı da keselim. Oha adama bak lan. Götten döndü amına koyayım. Sonra hoş geldin. Aleykümselam.
Çitlere şimdi döner ha.
Hayır hayır.
<laughs> Yerden nasıl?
Dedim birisinin Ice'ı çarptı. Kim Ice attı? Meğerse şey
Ulan ya.
gibi geldi.